29 Ekim, çarıkla bastığın toprağa sahip çıkmaktır. Mezarın olacağını bile bile ellerinle siper kazmaktır. Bir tas hoşaf, yarım ekmekle doymaktır. 29 Ekim, 25 kiloluk mermiyi saatlerce sırtında taşımaktır. Süngüyle çarpışmak, günlerce uyumadan savaşmaktır. İmkansıza inanmaktır.
Ey bizlere bugünü kazandıran şehitler! Ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler!
Ey kahraman Atatürk! Sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun nöbette, bizler varız.
Canımızdan azizdir bıraktığın emanet, Cumhuriyet şereftir, namustur Cumhuriyet.
Ateş içinde doğduk, uyku bize yaramaz. Ölüm bile arasa bizi evde bulamaz.
Tarlada, fabrikada, kışlada, okuldayız. Fakat hep bir emelde, bir yönde, bir yoldayız.
Hürriyet için Kore'yi vatan bildik. Edirne, Çanakkale, İzmir, Ardahan birlik.
İnandığımız yolda çiğneriz dağı düzü, hak elinin bağrına saplarız süngümüzü.
Harikalar yaratır bir damlacık Türk kanı, dünyalar alkışlayacak bir avuç kahramanı.
Bir avuç kahraman biliyor tarihini, onu muzaffer eden şanı, kanı ve dini.
Seve seve bırakıp köydeki ocağını, göz kırpmadan veriyor kolunu bacağını.
O böyle haşroldukça hürriyetle, imanla, Türk yurdu yükselecek her gün şerefle, şanla.
İmanlı göğüslere karşı dağlar duramaz. Coşarak selimize dünyalar bent vuramaz.
Türküz, düşman üstüne işte böyle akarız. 20 milyon ateştir, 20 dünya yakarız.
Ey ölümsüz Atatürk, şerefisin milletin, bekçisiyiz tek kalsak, inan Cumhuriyetin.